Tarih boyunca torunlardan çok büyük anne ve büyük babalar olacak. Tarihte ilk defa. Büyük anne ve büyük babaların sayısı inanılmaz artacak bütün dünyada. Yani bu tarihte ilk defa olan bir şey. Dolayısıyla dünya değişiyor yani. Orta sınıflar tamamen Asya'da ve Afrika'da orta sınıf patlayacak. Bu Asya'daki, yani Asya'dan kastımız Çin, Hindistan, işte Uzak Doğu, bütün Asya ve Afrika. Afrika'da inanılmaz bir orta sınıf patlaması yaşanacak. Yani bu şu demek, birkaç milyar orta sınıf ortaya çıkacak yani. Birkaç milyar yani. Bu orta sınıf bütün dünya ekonomisini şekillendirecek. Şu anda mesela dünya ekonomisini şekillendiren Amerika ve Avrupa'nın orta sınıfı. Şu ana kadar öyleydi yani. Amerika'nın ve bütün dünyanın zevklerini, her şeylerini, ekonominin gelişimini, her şeyi belirleyen işte Amerika'daki, Avrupa'daki orta sınıftı yani. Şimdi bütün o zevkler değişecek, dönüşecek yani. Çünkü Asya geliyor. Dünyanın GDP'si tarih boyunca belki hani ilk defa bu kadar güçlü şekilde son dönemde ilk defa Asya'ya kayacak. 2030'da GDP'nin yarıdan fazlası ilk defa Asya'ya kayıyor. İşte yeni ticaret yolları, Çin bu yüzyılın en büyük girişimini başlattı. Yeni ticaret yolları, yeni İpek yolları projesi. Dünyanın en önemli projesi bu şu anda. Infrastructure, altyapıyla bütün dünyayı yatırım yapıyorlar. Afrika'ya işte yatırım yapmadıkları ülke yok neredeyse. Ve inanılmaz dev yatırımlar yapıyorlar. Yani bütün her yeri birbirine bağlayacaklar yani. Ve o kadar uçuk projeler var ki işte Londra'dan ta Mumbai'ye kadar şey, hani bağlantı yolları. Gerçekten tarihteki İpek yolları yeniden diriliyor yani. Biz farkında olalım ya da olmayalım. Bu sürecin en önemli aktörü şu anda Çin yani. Dolayısıyla bütün dünyanın ekonomik ağırlığı Uzak Doğu'ya kaymaya başladı zaten. Yani. Bunu görüyoruz biz. Şimdi önümüzdeki dönemde kültürel ağırlığın da oraya kaydığını göreceğiz. Zaten bunu görüyoruz aslında. Oscar'ları kim kazandı? 82 yıldır ilk defa Güney Kore kazandı. İşte şu anda mesela bütün dünyayı kasıp kavuran bir numaralı albüm hangisi? BTS. YouTube tarihinde en hızlı izlenen video şu ana kadar hangisi? Dynamite. BTS Dynamite diye bir video çıkardı. 24 saatte 100 milyon kere izlendi yani. 24 saatte 100 milyonu yakalayan hani başka bir video yok yani şu ana kadar. Hani bütün ödülleri falan toplayan. Dolayısıyla kültürel anlamda da biz zaten hani Uzak Doğu'ya kayış var yani. Ve bu daha hızlanarak devam edecek. Dolayısıyla yeni orta sınıf zevkleri işte Afrika'dan, Uzak Doğu'dan çıkacak yani.